Mevlana halid Bağdadi Hazretleri Dördüncü Bölüm Evliyanın en büyüklerinden, İslam bilgilerinin mütehassısı, insanlara doğru yolu göstererek hakiki saadete kavuşturan ve kendilerine Silsile-i Aliye ismi verilen alimler ve Veliler zincirinin 29.sudur. Asrının müceddidiydi. İsmi ve künyesi Ebu'l-Beha, Halid bin Ahmet bin Hüseyin Bağdadi Osmani olup, lakabı Ziyaeddin'dir. Mevlana Halid-i Bağdadi, 1192, Miladi 1778 senesinde Bağdat'ın kuzeyinde bulunan Karadağ'a bağlı Şehrezur'da doğdu. 1242, Miladi 1826 senesi Şevval ayının 26. günü, Şam'da vefat etti. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri sohbetlerinde sevenlerine buyurdular ki: Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Malının fazlasını infak eden, sözünün fazlasını da tutan kimseye ne mutlu. Büyük zatlardan birisi buyurdu ki: Dili muhafaza etmek insanlara dirhem ve dinarlarını muhafaza etmekten daha ağır gelir. Hayır bir şey yazmak sükuttan, sükut şerri, kötü olan bir şeyi yazmaktan, salih arkadaş yalnız bulunmaktan, yalnız olmak kötü arkadaştan daha iyidir. Konuşmak gümüş ise sükut altındır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Ateşin odunu yediği gibi haset de iyilikleri yer. Suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka da hatayı söndürür. Namaz müminin nuru, oruç cehenneme karşı kalkanıdır. Sehil bin Saat Hazretlerinin bildirdiği hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Cennette bir kapı vardır ki ona Reyyan denir. Ondan oruç tutanlar girer. En sonuncu girince bu kapı kapatılır. Artık oradan kimse giremez. Ebu Hureyre Hazretlerinin bildirdiği hadisi şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Adem oğlunun yaptığı her iyiliğin karşılığı o kimse için 10 ile 700 kat arasında sevap verilir. Oruç bu iyiliklerden müstesnadır. Çünkü oruç için olanı kimse bilmez. Allahü Teala buyurur ki, kulum benim için yeme, içme ve cima arzularını terk etti. Benim için gözünü haramlara kapadı, dilini muhafaza etti. Oruç bana aittir. Onun karşılığını ben veririm. Bundan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu için iki sevinç vardır. Birisi İftar vaktindeki sevinci, diğeri Allahü Teala'ya kavuştuğu zamanki sevincidir buyurdu. Übade bin Samit Hazretlerinin bildirdiği hadisi i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kim güzel bir amdest alır, sonra namaza kalkar, namazını güzel kılar, rükû ve secdelerini tamam yaparsa namaz sevinir ve nurlu olur. Melekler o namazı göğe çıkarır. O namaz, namazı kılmış olana iyi dua eder. Ve sen beni kusurlu olmaktan koruduğun gibi, Allahü Teala da seni muhafaza etsin der. Namaz güzel kılınmazsa siyah olur. Melekler o namazdan iğrenir, göğe götürmezler. O namaz kılmış olana fena dua eder. Sen beni zayi eylediğin, kötü hale soktuğun gibi Allahü Teala da seni zayi eylesin der. Sema kapıları ona açılmaz. Sonra eski bir elbisenin dürüldüğü gibi dürülür, sahibinin yüzüne çarpılır. Ayşe validemizin radıyallahu anha bildirdiği hadisi şerifte Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Farz namazlar Allahü Teala'nın indinde öyle tartılır, öyle ölçülür ki, kim onda noksanlık yaparsa, yaptığı noksanlığa göre hesaba çekilir. Enes bin Malik hazretleri anlattı. Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse Allahü Teala'nın rızası için gazabını giderirse, Allahü Teala da ondan azabını giderir. Hazreti Osman radıyallahu anh buyurdu ki, Anladım ki her kötülüğün başı kızmaktır. İbn Ömer Hazretleri şöyle anlattı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'nın katında onun rızasını isteyerek söndürülen gays kin yudumundan daha büyük ve zor bir yudum yoktur. Bu büyük zatın pek çok menkıbesi vardır. Biz bunlardan birini anlatalım. Hacca gitmek için Şam'a uğradığında bir yalancı ve fasık kadıya müracaat edip üç ay önce katırım çalınmıştı. Şimdi Halid-i Bağdadi'yi katırımın üstünde gördüm. Katırımı isterim dedi. Dinin emri gereğince Mevlana Halit Hazretleri hakimin huzuruna çağrıldı. Fasık ve yalancı kişi şahitlerini de getirip konuşturdu. Hakim Katırın o iftiracının, yalancının olduğuna hükme iledi. Mevlana Halit Hazretleri, katırı o yalancıya teslim etti ve hakimin hükmüyle hayvan senindir. Lakin bende bir şüphe var ki, bu hayvan benim yanımda dünyaya geldi. Ama bunu kimse bilmez. Ey kişi! Müslümanların şehadetiyle hayvan senindir. Ben ise Hak Teala'nın Müslüman kullarına suyu zan etmem. Allahü Teala senin katırını getirip benim evime, benim evimde doğan katırı alıp senin evine koymaya kadirdir. Irak'tan Şam'a kadar binme ücretini de vereyim. Hakkınız bende kalmasın buyurup ücreti de verdi. O anda Allahü Teala'nın izniyle yalancının evindeki katır oraya geldi. Yalancının katırını gören iftiracı şahitler mübarek ellerine kapanıp, ''Efendim, bu adama verdiğiniz hayvan sizindir. Bizler iftira eyledik. Sizi anlamadık. Hayvanı alınız.'' dediler. Hazreti Mevlana Hazretleri, Müslümanların şehadetiyle ve hakimin hükmüyle hayvan onundur. Binme ücretini de verdik. Artık geri alınmaz deyip gözden kayboldu. Hakim durumu öğrendi. Mevlana Halit Hazretlerini aradı bulamadı. Bu işe sebep olanlar ise barınamayıp o beldeden kaçtılar ve perişan bir hale düştüler. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri sevdiklerine şöyle vasiyette bulundu. Zahit sabır ilacını, müştak şükür ilacını ve Allahü Teala'ya kavuşmakla şereflenmiş olan vasıl da velayet, dostluk ilacını kullanır. Allahü Teala'ya aşık olanların kalpleri aziz ve celil olan Allahü Teala'nın nuru ile nurlanmış, aydınlanmıştır. O kalpte iştiyak hali hareket edince onun nuru yer ile gök arasına aydınlatır. Allahü Teala meleklere onları över ve şahit olunuz ki ben onlara daha müştakım buyurur. Allahü Teala'nın muhabbetiyle kalbi dolup taşan bir kimseyi Allahü Teala çok yükseltir. Öyle yükselir ki Allahü Teala'ya yakın olur ve bu yakınlıkla gözü aydın olur. Şevk Allahü Teala'ya aşık olanların kalplerinde yanan bir ateştir ki o ateşi ancak Allahü Teala'ya kavuşmak ve onun cemaline nazar etmek, bakmak teskin eder, dindirir. Susmak, yorulmadan, güçlük çekmeden yapılan bir ibadettir. Zahiri bir süs ile süslenmeden kazanılan bir zinettir. İnsanı özür dilemek zilletine düşmekten koruyan bir zenginliktir. Kiramen katibin meleklerine rahatlıktır. Kişiye ilim olarak Allahü Teala'dan korkması yetişir. Kişiye cehalet olarak da kendi nefsini beğenmesi, uçp sahibi olması kafiidir. Uçp artınca ahmaklık halini alır. Kişinin kendi ayıplarını görmesine mani olur. Allahü Teala yarattığı şeylerin her birisinin bir suretini insanoğluna kattı, nakşetti. Sırlardan açıklamadığı, beyan etmediği her sırra ait ilmin bir anahtarını ona yerleştirdi. Hülasa insan alemin, alemde olan şeylerin muhtasar bir sureti, numunesidir. Dünyayı tanıyan, fani olduğunu anlayan ona düşkün olmaz. Allahü Teala'yı tanıyan her şeyi bırakıp onun rızasını kazanmaya bakar. Nefsini tanımayan, bilmeyen, büyük aldanış içindedir. İnsanın müptela kılındığı en çetin şey gaflettir. Allahü Teala bir kulunu severse onu gafletten korur. Kalbin dereceleri yükseldikçe sıkıntılar artar. Sabır darda kalmış olanların azığıdır. Rıza ise ariflerin derecesidir. Bir kimse sabrında sebat gösterirse o sabredenlerin en iyisidir. Rızkından endişe eden kimsenin halini ise şöyle anlatmıştır. Dini ile Allah yolundadır. Fakat rızkı hususunda Allah'a tevekkül etmemektedir. Böyle olan kimse bu haliyle Allah'a yönelmemiş, ondan kaçıyor demektir. Dünyalık olan her şey senin dünyayı terk etmen hususunda aleyhinedir. Sana yardımcı olmaz. Şu üç sıfat evliyanın sıfatındandır. Sen bunlara iyi yapış. 1. Her hususta Allahü Teala'ya dayanmak, tevekkül etmek. 2. Allah'a dayanıp hiçbir şeye düşkün olmamak. 3. Her halükarda Allahü Teala'ya yönelmek. Tevekkül bütün işleri Allahü Teala'ya havale etmektir. Bir kimsenin ilmi onu Allahü Teala'nın haram kıldığı şeylerden men etmezse o kimse hüsrana uğrayanlardandır. Eğer alimler dünyada ve ahirette Allahü Teala'nın dostu değilse Allahü Teala'nın hiçbir veli kulu yoktur. Taatlerin en büyüğü Allahü Teala'ya imandır. En büyük günah küfürdür, kafirliktir. Kim taatlerin en büyüğü ile Allahü Teala'ya itaat eder ve en büyük günahtan sakınırsa onun af ve mağfirete kavuşacağını umarız. Kim ahirette Allahü Teala'nın azabından kurtulmak isterse dünyaya gönül bağlamasın. Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinin menkıbelerinden birini anlatalım. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri talebeleriyle büyük bir cemaat halinde Bağdat'tan Şam-ı Şerif'e hicret ediyorlardı. Şam arazisine geldikleri zaman, Safek bin Faris diye meşhur, Şemmer kabilesinden bir yol kesici, birçok yardımcısıyla beraber kafileyi soymak istedi. Safek bin Faris, bu hadiseyi şöyle anlatır. Pek çok yardımcımla, Mevlana Halid'in kafilesine hücum edeceğim zaman, kafileden beyaz elbiseli, ata binmiş, heybetli birisi göründü. O zat gözlerimiz önünde o kadar büyüdü ki, büyük bir dağ kadar oldu. Geçen kafileyle aramızda büyük bir engel teşkil etti. Artık kafiledekileri göremez olduk. Boyunun uzunluğu semaya kadar varan, bir büyük dağ misali olan bu zatı görünce, bir korku titremesi gelerek, mızraklarımız elimizden düştü. Sonra da herkes, hayvanlarından aşağı yuvarlandı. Bu hadiseden sonra kafilede Allah'ın sevgili bir kulu olduğunu anladık. Bir ağızdan aman aman affedin, affedin diye bağırıştık. Daha sonra kafile görünmeye başladı. Kafilede Mevlana Halit Hazretlerini görünce hepimiz kusurlarımızın affını rica ve niyaz ettik. Ellerine sarılarak tövbe ve istiğfar eyledik. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri şifa menbaı olan sohbetlerinde talebelerine şöyle nasihatte bulunmuştur. Ehli sünnet ve cemaat mezhebine göre rızıklar ezelde Allahü Teala tarafından taksim ve tayin edilmiştir. Takva sahiplerinin takvaları sebebiyle ve günahı çok olanların taşkınlıkları sebebiyle rızıkları atmaz, veya eksilmez. Allahü Teala'nın kefil olduğu rızık gıda olan her şeydir. Haram yoldan elde edilen rızık mukadder rızıktır. Fakat kul onu haram yoldan temin ettiği için cezaya müstahak olur. Kesp kazanmak malı arttırır. Fakat rızkı arttırmaz. Rızık mukadderdir. İnsanlar müsevveşüz zihin yaratıldığı için kesbetmek emrolundu. Rızık, maaşa, mala, çalışmaya bağlı değildir. Böyle olmakla beraber çalışmak lazımdır. Çünkü ef'ali ilahiye Allahü Teala'nın fiilleri, işleri sebepler altında tecelli eder. Adeti ilahiye böyledir. Fakat bazen denenilen sebep elde edilir de fiil hasıl olmayabilir. Yahut sebepsiz de hasıl olabilir. İlaç kullanmak, deva, şifa için sebeptir. İlaçta devayı halk eden, yaratan Allahü Teala'dır. Devayı ilaçtan veya tabipten bilmek, öyle itikad etmek küfürdür. Bunun gibi elbise giymek, sıcağa ve soğuğa karşı korunmak için sebep ise de sıcaktan ve soğuktan asıl koruyan Allahü Teala'dır. Sebeplere yapışmalı, neticeyi Allahü Teala'dan beklemelidir. Sebebe yapışması neticenin o sebebe bağlı olarak meydana geleceği için değil, Allahü Teala emrettiği için olmalıdır. Ehli sünnet itikadında kul ihtiyaç ve sıkıntı içerisindeyse çalışması farz olunur. Allahü Teala'ya tevekkül etmek elbette farzdır. Fakat çalışmakla insan tevekkülü terk etmiş olmaz. Tevekkül sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi Allahü Teala'dan beklemek, ona güvenmek, rızkın ondan olduğunu bilmektir. Şeytanın insana tesiri iki türlü olur. Birincisi insanlara batını yönden zarar ve vesvese verir. Hadisi şerifte buyuruldu ki muhakkak ki şeytan insan vücudunda kan gibi deveran eder dolaşır. Ben sizin kalbinize onun bir şey, kötü düşünce atmasından korkarım. Şeytanın insana tesirinin ikinci şekli de şöyledir ki, isyan ve günah olan fiilleri insanlara güzel göstermeye çalışır. En'am suresinin 43. ayeti kerimesinde mealen buyuruldu ki, hiç olmazsa azabımız onlara geldiği zaman kibri terk edip tevazu ile yalvarsalardı. Fakat kalpleri katılaşmış ve şeytan da yapmış oldukları amelleri, masiyetleri onlara süslü göstermişti. Mizan, hesap, sırat, havz, şefaat, haktır, olacaktır. Allahü Teala Araf suresinin 8. ayet-i kerimesinde mealen buyurdu ki, kıyamet gününde amellerin, vezn olunması, tartılması haktır. Kimin hasenatı, iyilikleri, seyyiatından, kötülüklerinden ağır gelirse, işte o kimse felah bulup, kurtuluşa erenlerdendir. Herkesin yaptığı iyilik ve kötülük, Allahü Teala tarafından bilindiğine göre, mizan kurulup, iyilik ve kötülüklerin tartılmasındaki hikmet nedir diye sorulursa, cevap olarak deriz ki, Allahü Teala kullarının yaptıklarını elbette bilir. Fakat kul yaptığı fiillerin hepsini bilmez. Cennetlik veya cehennemlik olduğunu ona amellerinin hepsini göstermekle bildirirler. Mizan ve hesap sırat köprüsü üzerinde yapılacak. Sevapları fazla olanlar cennete, günahları fazla olanlarsa cehenneme gideceklerdir. Kalbin Allahü Teala'dan başkasına meyletmesi Allahü Teala'nın azabını çabuklaştırır. Bir şeye ihtiyaç duyulduğu halde çalışıp onu temin etmemek, çoluk çocuğu perişan bırakmak cahillik ve tembelliktir. Nefsine uyan perişan olmuştur. Artık yatıp kalkarken onun yoldaşı şeytandır. Zehir ölümün habercisi olduğu gibi Günahlar da küfrün habercisidir. Elini, sofranı ve kapını açık tut. Gözünü, dilini ve belini bağlı tut. Hasetçilerin en ehveni, haset ettiği kişinin elindeki nimetlerin yok olmasını ister. Tenhada, yalnız kalınca da günahtan sakınmalıdır. Kul için güzel ahlaktan daha iyi mertebe yoktur. İnsan güzel ahlakı ile dünya ve ahirette yüksek derecelere kavuşur. Münakaşaya girişmek, fayda kapılarını kapatır. Peki, demesini öğrenmek lazımdır. Kul ne kadar dua ederse, Allahü Teala ondan o kadar belayı giderir. İnsanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeylere muhabbet etmek bütün kötülüklerin başıdır. Allahü Teala ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Amen. i mean